Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine harika bir maske tarifi hazırladım. Bu maskeyi nasıl yapacaksınız, nasıl hazırlayacaksınız, evdeki doğal malzemelerin etkileri nelerdir, bunu e, kaç haftada bir yapmanız gerekiyor, en iyi sonucu nasıl alabilirsiniz, onu sizlerle küçük küçük paylaşmak istiyorum. Maske tarifine başlamadan önce kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı, paylaş butonundan sevdiklerinizle paylaşmayı, atılan videolardan anında haberdar olmak için zil butonuna basmayı unutmayın. Maskemizin ana malzemelerinden bir tanesi şöyle şu kadar bir yemek kaşığı kadar muz alıyoruz. Muzumuz şöyle olgun muz olsun, yumuşak muz olsun. Muz biliyorsunuz potasyum kaynağıdır. Muzu iyice şöyle çatal yardımıyla eziyorsunuz. Bir de muz cilde çok çok iyi geliyor. Cildi böyle yumuşatıyor. Özellikle kuru ciltler haftada bir iki defa mutlaka muz maskesi yapsın. Muzumuzu şöyle çatal yardımıyla iyice muzu ezin. Şöyle. Bir diğer malzememiz ise limon. Limon da C vitamini kaynağıdır. Özellikle de maskelerde çok çok kullanıyorum. Şöyle bir çay kaşığı kadar, eğer ki cildiniz hassas değilse bir tatlı kaşığı kadar taze sıkılmış limon suyu ekleyebilirsiniz. Son malzememiz olan çiçek balı, süzme bal kullanıyorum ben genelde. Bal antiseptik özelliğine sahip, ayrıca da çok çok iyi doğal bir nemlendirici kaynağıdır. Bunu da maskemize bir çay kaşığı olarak ekliyoruz. Şöyle tüm malzemeyi iyice karıştırıyoruz. Görünüyor mu? Şöyle. Maskemiz tek kullanımlık ve hemen kullanmanız gerekiyor. Maskeyi nasıl kullanmanız gerekiyor? Maske yüzünüzü tertemiz yıkıyorsunuz. Sonra peeling yapıyorsunuz. Ardından göz altlarınızda dahil tüm yüzünüze ve dekoltenize maskeyi sürüyorsunuz. yirmi beş dakika kadar bekletip sonra soğuk suyla yıkıyorsunuz. Bu maskeyi haftada iki üç defa yaptığınız zaman cildinizin daha gergin, parlak ve lekesiz, ince ve kalın kırışıklıkların gittiğini, aydınlandığını göreceksiniz. Bugünkü videomun sonuna geldik. Seyrettiğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Teşekkür ederim.